Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çubuktan yaptım M dokuz bayonetimi göstereceğim, bıçak. Şöyle. Sadece burasını çubuktan yaptım. Burasını ve şöyle bıçağını çubuktan yaptım arkadaşlar. Bu altını da şuraya ekleme yaptım. Küçük olmuştu. Altını da şöyle yaptım arkadaşlar. İp atlama ipleri var ya arkadaşlar. Atlama ipleri var ya. Onlardan yap, onun sapından yaptım arkadaşlar. Onu da siyah boyadım. Sonra şu bez bantlardan çektim etrafına siyah. Daha boyamadım. Boyay-, boyayacağım. Böyle gözüküyor. Bence gayet güzel. Ucunu da sivrileştirdim arkadaşlar şöyle. Tam bir de araları açık oldu biraz. Oraları da dolduracağım. Ve başka videoda en son halini göstereceğim size. Arkadaşlar sizce hangi şeyi yapmalıyım? Ya da boş verin arkadaşlar. Şöyle. Şu eklemeyi de tuvalet kağıdının şey kartonundan yaptım arkadaşlar. Katlayarak ekleme yaptım işte. Böyle oldu. Gayet güzel oldu bence arkadaşlar. Sizce nasıl olmuş? Böyleydi arkadaşlar video. Bayağıdır video atmıyorum. Arada sırada atıyorum ben videoları. O yüzden bugün birkaç tane daha video atarım arkadaşlar. Kend- görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.